Bir kez daha söylüyorum, nihai olarak memnun etmek, rızasını almak durumunda kaldığımız makam vatandaş. Onlar hancı, bizler yolcuyuz. Onlar asil, bizler vekiliz. Sizlerle bütün toplantılarımda hep bunu söyledim. Allah rızası için bana garip olduğunda, mahallenizde garip olduğunda, yardıma muhtaç biri olduğunda haber edin dedim. Ve sırtımdaki bu vebali sizlerin üstüne yükledim. Çünkü biz biliyoruz ki bu kentte bir gariban aç uyursa ne yaparsak yapalım, hiç faydası yok. Önce kendime söylüyorum, herkes aklını başına toplasın. Bu vatandaşı mutlu etmek için, onlara hizmet etmek için elimizden geleni yapalım. İşte sandalye verdik, masa verdik, bilgisayar verdik vesaire, bunları söylemeyeceğim. Onları zaten siz biliyorsunuz, değil mi? Bir lütuf da değil bu. Aslında bizim milletimizin, şehrimizin bu algıyı da öğrenmesi lazım. Tamam mı? Ağalık değil bu ya. Sizler muhtarlar olarak bu millete hizmet ediyorsunuz. O hizmet nitelikli olsun. Vatandaşın işi görülsün. Bilgisayarınız bastığında kendiliğinden kapanmasın. Adam gibi çalışsın, siz de vatandaşın işini görün. Mevzu bu. Bu bilgisayarlar size vatandaşa hizmet edin diye veriliyor. Tamam, burada mı çözelim bu konuyu? Tamam, söyleyin bakalım.
Herkes kendi mahallesindekini görse yeter. Denize Tahtalı Mahallesi Muhtarı Erkan Kılıç Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, yüzde beş imar yasası bölümde her taraf mantar gibi artık ev bitmeye başladı.
Evet.
Siz ne kadar destek de verseniz bizim ekecek toprağımız kalmayacak.
Takdirimde olan bir şey değil muhtarım. Bunu kanun Büyükşehir Belediyesi'ne vermiş, büyükşehir olan yerlerde. Ben bunu ilçe belediyesi yapsın diyemiyorum.
Sahnemizde ağırlayacağız. Buyurun lütfen. Yine Dilovası'ndan Aytaç Erdem, buyurun lütfen.
Belediye Başkanımız Sayın Tabi Büyükakın'ın bugün dizüstü bilgisayar dağıtım törenindeyiz. Teknolojinin imkanlarından faydalandırdığı için kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Aziz milletimize hizmet yolunda daha kaliteli hizmetler vermeye hep birlikte devam edeceğiz.
Evet, Büyükşehir Partisi Başkanımızı sahnemizde ağırlayalım. Buyurun lütfen.